İstanbul Hepimiz'in girişiminin hazırlayıp sunduğu Şehir Hepimiz'in 177. programına hoş geldiniz. Bugün konumuz Atatürk Havaalanı ve konuğumuz Sayın Emekli Hava pilot, tüm Tümgeneral İrfan Sarp. İrfan Bey programımıza hoş geldiniz. Evet, çok teşekkür ediyorum davetiniz için, size programa katıldığım için çok teşekkür ediyorum. Ben e, seyircilerimiz için e, kendinizi tanıtarak programa başlamak istiyorum. Bunu sizden rica edeceğim. Ha, tabii. E, ben 12 yaşında bir çocukken Konya Askeri Ortaokulu'na girdim. 1954 yılında Kureli Askeri Lisesi'nden 1956 yılında Hava Harbi Okulu'dan mezun oldum. Pilotaj eğitimimi Amerika'da tamamladım. Hava Kuvvetlerimizin Muharip Jet Uçuş Birlikleri'nde pilotluk, filo komutanlığı, üst komutanlığı yaptım. Emekli olduktan sonra, 1987 yılında emekli oldum. Emekli olduktan sonra e, NATO'nun Lüksemburg'daki lojistik karargahında da 10 yıl görev yaptım. Askeri öğrencilik yıllarımı ve görev sürelerimi de hesap ederseniz 49 yıl, tamamı 49 yıl oluyor. Hayat hikayem bu. Maşallah. Peki siz Atatürk Havalimanı'ndan hiç uçtunuz mu? Elbette. Şimdi ben Atatürk Havalimanı'na bu jetlerle uçarken iki defa iniş yaptım. Çift kişilik jet eğitim uçağıyla, T-33 tabir ediyoruz. O zamanlar Atatürk Havalimanı'nda uçak sığırakları vardı uçak siniratları vardı. Onunla irt irtibat görevi için Atatürk Havalimanı'na askeri pilot olarak uçtum. Tabii sivil hava yolları için de malumunuz çok <laughs> uçağın kabininde e, çok uçuşlar yaptım. Atatürk Havalimanı'ndan çok uçuşlar yaptım. Peki e, şimdi programımıza şöyle başlamak istiyorum. Bize bu Yeşilköy Tayyare Meydanı'nı kısaca bir tarihini anlatır mısınız? Çok güzel. Tabii ki her şeye ilk önce o tarihten başlamak lazım. Dünyada ilk uçak 1903 yılında Amerika'da uçuyor. Amerikan askeri havacılığı 1909 yılında başlıyor. Bizim o zamanki e, çok e, yetenekli, bilgili e, komutanlarımız en başta Mahmut Şevket olmak üzere Harbiye Nazırı havacılığın önemini anlıyorlar ve ee, hemen bir havacılık teşkilatı kuruyorlar. Havacılık teşkilatı e, 1900, evet Mahmut Şevket Paşa saygıyla anıyorum. Havacılığın ilk adımını atan e, e, savunma bakanımız. E, ve iki pilotumuz Fransa'ya eğitime gönderiyorlar, uçuş eğitimine gönderiyorlar. Pilotlarımız uçuş eğitiminden dönecek, dönecekleri sırada tabii ki İstanbul bölgesinde bir bu uçakların konuşlandırılacağı bir yer arayışına giriyorlar. Mahmut Şevket Paşa ilk önce havaalanının Anadolu yakasında olmasını arzu ediyor. Yapılan incelemede oranın müsait olmadığı ve şimdi Yeşilköy Havalimanı'nın askeri Atatürk Havalimanı'nın bulunduğu yer en uygun olarak ve ilk uçaklarımız 1912 yılında yani tam 108 yıl önce bu havalı limanına, havaalanına, o zamanki ismi Yeşilköy Tayyare Meydanı, ona iniyorlar. Buranın kısacık tarihi bu. Peki orada Süreyya İlmen Paşa'nın görevi, rolü neydi? Aa, Süreyya İlmen Paşa'mızı da saygıyla anıyoruz. Tabii ki, Mahmut e, Şevket Paşa e, karargahında, o zamanki Erkihan-ı karargahında, ee, havacılık Teşkilatı'nı kurmak istediği zaman Kurmay Yarbay, Süreyya İlmen çok güzel bir e, geçmişi olan çok çok yetenekli bir subayımız onu bu teşkilatın başına getiriyor. Ve teşkilatın ilk adımı 1 Haziran e, 1911 yılında biz okulü havacılar olarak hep kutlarız. 1911 yılı 1 Haziran'da Havacılık Teşkilatı kuruluyor. Süreyya İlmen Paşa'mız Kıdın başkanlığındaki te hava teşkilatı tarafından kuruluyor. Peki e, yanılmıyorsam bu e, Atatürk Atatürk'ün de sanırım bizde bir fotoğrafı olacaktı Atatürk e, hava Bu resimle ilgili bir bilginiz var mı? Bakın ebedi başkanımız var. Yüzbaşı rütbesindeyken o zaman kol ağası diyorlar. Paris'teki Picadilly tatbikatlarına gidiyor. Piccadilly tatbikatlarında ilk defa orada 1908 1908 o civarlarda ve ilk defa olarak oradaki uçakları görüyor. Ve e, çok etkileniyor. Daha yüzbaşı rütbesindeyken daha uçaklar henüz daha düşünülmemişken o bir havacılığın önemini anlayıp ilk adımını atanlar atanlardan e, baş komutanımızdır ebedi başkomutanımız odur. İlk e, istikbal göklerdedir diyen e, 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 odur. Evet. Peki şimdi e, 7 Nisan e, 2019'da Atatürk Havalimanı kapatıldı. Kapatıldığında 63 milyon yolcuya hizmet veriyordu ve e, yolcu taşıma kapasitesi sıralamasında 17. sıradaydı. Evet. Ee, yolcu hizmetleri açısından ve yolcuların e, değerlendirmesi göz önünde bulundurulduğunda dünyanın en iyi beşinci havaalanıydı. Doğru. Evet. Ee, evet. Bu e-dream sitesinde bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Şimdi şunu merak ediyorum. Ee, kapasite var. Yani neredeyse 70 milyon ki yolcu taşınıyor. Bu arada başarılı bir hizmet de sağlıyor. Peki Atatürk Havalimanı kapatılmasını gerektirecek bir teknik eksiklik veya uçuş güvenliği sorunu vardı da mı kapatıldı burası? Gerekçe neydi? Efendim siz şimdi söylediğiniz Atatürk Havalimanı dünyanın ilk 17. sıra binlerce havalimanı arasında 17. sırasında. Teknik açıdan tabii ben pilot gözüyle baktığım zaman e, hava alanlarının e, e, elektronik sistemleri, seyir-sefer sistemleri, uçakların tabii çok kötü havalarda yaklaşmaları e, bütün konuları bir arada düşündüğümüz zaman Atatürk Havalimanı dünyanın en teknik elektronik sistemleri en mükemmel, havacı arkadaşlarımız kat 3 tabir ediyorlar. Yani bir pilot sıfır fit görüşte e, ve irtifada hiç görüş olmadığı zaman Atatürk Havalimanı'nın pistine bu elektronik sistemler vasıtasıyla ve gelip iniş yapabiliyor. Sizin sorunuzun cevabı Atatürk Havalimanı dünyanın en mükemmel havalimanlarından bir tanesidir ve o havalimanının başında gelmekte, başlarında gelmektedir. Peki e, siz hep Atatürk Havaalanı'nın üçüncü havalimanı olarak kullanılmasından yanaydınız ve bu konuda çok yazılar yazdınız vesaire. Doğru. Peki İstanbul'da üç havaalanının aynı zamanda çalışmasının uçuş güvenliği açısından bir sakıncası var mıydı? Hiçbir sakıncası yoktur. Bunu defalarca yazdım, ilgili makamların dikkatine sundum. Tekrar ediyorum. İstanbul Hava Sahası'nda ilk önce şöyle söyleyeyim. İstanbul Hava Sahası'nda sadece Atatürk Havalimanı, yeni yapılan İstanbul Havalimanı, Sabiha Gökçek Havalimanı yok. Ayrıca Çorlu Havalimanı var. Bursa Yenişehir Havalimanı var. Hatta Hazelfen Havalimanı, hava alanı küçük tabii orası. Bütün hepsinin uçuş trafiği emniyetli olarak çünkü elektronik sistemler çok gelişti. Ee, elektronik olarak yönetilmesinde, yüzde yüz emniyetle yönetilmesinde hiçbir problem yoktur. Şimdi ilk önce buna devam etmem lazım. şimdi diyeceksiniz ki siz havayolu pilotu değilsiniz. Evet değilim. Ben ben muharip uçak pilotuyum, jet pilotuyum. Ama benim de tabii arkadaşlarım var. Ben tabii bu, bu konu benim e, uzmanlık sahamın dışında olduğu için önce bu uçuş trafiğini yönetenler bunlara biz e, hava trafik kontrolörleri tabir ediyoruz. Çok değerli arkadaşlarımızdır. Çok bilgili, mükemmel e, lisan bilen arkadaşlarımızdır. Ben bunlardan bu bilgileri aldım. Bir de tabii o havalimanlarının binlerce defa iniş, kalkış, yaklaşma, uçuş, kalkış yapmış ha, kaptan pilot arkadaşlarımla konuştum. Dedim ki ya bakın böyle böyle e, yetkili makamlar bu üç havalimanının yönetilmeyeceğini söylüyorlar. Ben buna bir şey söyleyemem. Ben çünkü uçak pilotuyum. Siz ne diyorsunuz? İnanın sadece bir kişi değil, iki kişi değil. Çok değişik kaynaklardan bunu aldım. Şurada açık ve emin olarak söylüyorum. O kaynakların bana ilettikleri bilgilere dayanarak söylüyorum. Hatta sadece bilgiler değil, bana çizimlerini gösterdiler. Bu hava sahasındaki çizimleri gösterdi. E, hava trafiğinin kontrol edilmesi için yani pilotlar uçakta geliyorlar, yaklaşıyorlar vesaire. Onların çizimlerini gösterdiler. Ee, bu e, cepsen tabir ediyor Bütün dünyanın kullandığı bu çizemleri gösterdiler. Ve beni de bayağı e, böyle eğittiler diyelim e, askeri pilot olarak. Bütün söyledikleri şudur. İstanbul hava sahasında bu bahsettiğim bu beşi, uçuş trafiğinin yönetilmesinde hiçbir sorun yoktur. Nokta. Peki e, dünyada Başka şehirlerde örnek verecek olursak havaalanı var. Amanç. Metabeler... Ben, ben sizin sözünüzü ağzınızdan kaptım şimdi <laughs> elbette. Şimdi ben size görseller göndermiştim. Ben size şimdi bütün çok defaradayken girmeden şimdi sadece. O zaman pardon sözünüzü keseceğim İrfan Bey. Şeyi alabilir miyiz Londra havaalanının görseli olacaktı. Onu rica edeyim. Evet. Tabii. Şimdi ben de zaten bu görselleri isteyecektim. Bir Londra. Ben çalışmalarımda, bütün yazılarımda bu üç metropolü, dünya metropolünü çizmiştim, anlatmıştım, ispat etmiştim, bir problem olmayacağı rağmen. Birisi Londra, şimdi karşımızda. Birisi New York, birisi de Moskova'yı aldım. Üç metropol. Neden onları aldım? Çünkü bakın, şimdi bakıyorum. Londra'da kaç havaalanı var? 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 havaalanı var. Değil mi? Ee, çok e, ilginçtir. Be, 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 çok kimse, kimse bilmeyebilir. Londra'nın Thames nehrinin tam üzerinde London City diye bir havalimanı var. Ve bu jet uçakları inip kalktığı günde de 200 uçak inip kalkıyormuş. Onu da öğrendim. Bir havaalanı var. Onun hemen güneyinde yine çok Büyük, yolcu, yoğun trafiği olan Gatwick havaalanı var. Tabii batıda e, Heathrow, yukarıda Luton, e, Southend Airport vs. Şimdi bakın orada siz yazmışsınız. Şimdi me, me, millere söylüyorum. Heathrow ile Gatwick arasında 24 deniz mili var. Gatwick ile biraz evvel bahsettiğim London City arasında 7 deniz mili var. Peki İstanbul yeni yapılan havalimanıyla Atatürk Havalimanı'nda kaç deniz mili var mesafe? 19 deniz mili var. Şimdi evet. mukayese edelim. Ona ha, geçmeden önce İrfan Beyciğim, ona geçmeden önce New York'u da görelim. Tabii, tabii. Yalnız bunu aklımızda tutalım. Bu çok önemli 7 mil. Şimdi bakın New evet. York'a bakın. New York'a bakın. New York'ta tesadüf yani görevliyken böyle görevli olarak gittiğim zaman e, JFK havaalanına birkaç defa inmiştim. Bir kere de e, Laguardia havaalanına inmiştim. Şimdi burada görüyorsunuz, şimdi en e, güneyde JFK Airport diye yazıyor. Onun hemen kuzeyinde LaGuardia yazısı biraz bu tarafa gelmiş ama o, e, o, o e, denizin kenarında bir yerdedir. JFK ile LaGuardia arasında 9 deniz bili var. 9 deniz bili var. Şimdi bunların, ha bir de şunu iddia ediyorlar bu makamlar, e, bunun e, hava limanının problem olduğuna, İstanbul'la Atatürk Havalimanı arasında problem olduğu dahil, e, aynı istikamette diye. Şimdi bakın, CFK havalimanıyla ile LaGuardia Havalimanı arasında her ne kadar 9 mil var ama ikisinin de doğu batı istikametinde pisleri uçuşlar doğudan, rüzgar batıdan esniği zaman doğudan yaklaşıyorlar ya, İkisinin arasında 4 deniz mili var. 4 deniz mili. Bizim ne kadardı? 19 deniz mili. 4 9 4 deniz mili 19 deniz mili. Biz, matematikle, evet, matematikle izah ederseniz bir şey, hiç şarkıya, Türkiye, müziğe, şarkı, şiir hiç gerek yok. Matematikle izah ettiğiniz bir konu bitmiştir. O zaman arkadaşlarımızdan İstanbul hava sahasının da görselini rica edeceğim. Şu görselde öncelikle şeyi görüyoruz, bu üç havalimanı arasındaki deniz mil mesafelerini görüyoruz. Atatürk Havalimanı ile İstanbul Havalimanı 29 mil diyor. Sabiha Gökçen ile İstanbul Havalimanı daha da yakın, orada 24 mil var. Atatürk evet. Havalimanı ile Sabiha Gökçen arası da 38 mil. Netici olarak hiçbir problemin olmayacağını burada net ve anlaşılır bir şekilde ifade ediyor. E, rejiden şey rica edeceğim. Bu dünyanın en eski 10 havalimanının listesi olacaktı. Onu rica edeyim. Hay yaşa sen Sibel Hanım. Bak bu o kadar önemli bir noktaya devam. Yani ben bunu görünce bu yani ben bu dünyada kurulan ilk 10 havaalanı görselini görünce inanın ki çok üzülüyorum. Bakın dünyada dünyada havacılık nerede kuruldu? Amerika'da değil mi? 1903 yılının Aralık ayında Türk uçtular. Orada kuruldu. Amerika'da ilk askeri havacılık 1909 yılında kuruldu. Bizde ne zaman kuruldu? 1911 yılında. Onlardan iki sene sonra. Ve bakın şimdi. Buradaki listeye gök bakın. İstanbul Yeşilköy Havaalanı 1912 yılında kurulmuş dünyada en eski kurulan 6. havaalanı hava alanı. Görüyor musunuz? Görüyoruz. Yani bu nasıl ka kapatılabiliyor? Yani ben bu fotoğrafa baktığım zaman çok üzülüyorum. Çok. Peki siz Atatürk Havalimanı kapatılmaması için gerçekten çok çok çabaladınız. Hatta Ekrem İmamoğlu ile İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile de teması geçmiştiniz. Hani bu kapatılmasın diye. Hatta doğru hatırlıyorsam siz buraya Yaşınköy Havacılık Müzesi yapılmasını da önermiştiniz. Tabii, tabii. O da ayrı bir hikaye. Dünyadaki bütün havacılık ülkelerin yani hava müzesi deyince hepsinin üzeri kapalıdır ve uçaklar bütün e, e, o e, kapalı yerlerde muhafaza edilebilir. Maalesef bizim havacılık müzemiz havacılık müzemizdeki bütün o kıymetli uçaklarımız güneşin, yağmurun karın altındadır. O konuyu yani tam bir yaraya parmak bastınız. O da ayrı bir konu. Onun için ayrı bir program yapalım sizinle. Çok tamam. üzülüyorum. Bütün uçaklarımız, o kıymetli uçaklarımız açıkta, güneş altında, karda sergilendiği için o da benim bir yaramdır. Kalbime dokunan bir yaradır, evet. Ben rejiden iki fotoğraf, pardon iki görsel rica edeceğim. Önce Atatürk Havalimanı hava alanındaki pistleri gösteriyor ve hastanenin tam olarak yapıldığı yeri gösteren bir görselimiz var. Onu rica edeyim. Bakın İstanbul Atatürk Havalimanı Atatürk Havalimanı bizim e, harekat planlarımızda yeri olan bir e, hava Ve bu sebeple 1970'lerde or oraya muhareb uçakların sığınakları, beton sığınakları inşa edildi. Çünkü bu uçaklar dışlara, dış parkerleri, açık parkerleri park ettiği takdirde gelip düşmanın bunları ima etmesi çok kolay. Bu sığınaklar da, beton sığınaklar da o kadar öyle tahvil etmeniz için söylüyorum. 500 liralık üzerine bomba düşse bile kolay kolay parçalanmayacak sığınaklar. Ne oldu bu sığınaklar, uçak sığınakları? Tabii, ee, Atatürk Havalimanı'nın yolcu trafiği arttıkça arttıkça gece uçakların, yolcu uçakların park ediyeri e, e, yetmedi. Yetmeyince bu e, uçak sığınakları yıkıldı ve yerlerine büyük bir park yeri yapıldı. Ama yani bu uçak sığınakları yıkıldı diye Atatürk Havalimanı'nın askeri amaçlarla kullanılması da herhangi bir ihtiyaç olmadı mı? Hala ihtiyaç vardır ve Atatürk Havalimanı gerektiği zaman muharip uçakların oralara intikal etmesi ve oradan hareket yapması için mutlaka açık tutulmalıdır. Şimdi bakın hastanenin olduğu yer ölçeğine göre ben böyle çizdim burada. Hastane yazısı yazıyor üzerinde. Pistlerin kırılarak yapıldığı hastane yapıldığı yeri. Şimdi bakın şunun görsellerine bakın, büyüklüğüne bakın. Bir de şöyle bu, bu 0523 pisti 0523 pistinin burada da büyük park yeri yazıyor, görüyor musunuz? Hastanenin büyüklüğüne görüyor musunuz? Bu ölçeğine göre, bu klorus da böyle metrelerce hatasız bu şey yapılır. Şimdi şu kareye bakın, dikdörtgene daha doğrusu, şu dikdörtgene bakın. Şur bir de şuraya bakın. Şurada bir dikdörtgen var. Burada bir dikdörtgen var. Burada bir dikdörtgen var. Bir de burada dikdörtgen var yani bunların e, ölçeğine göre büyüklükleri şu hastanenin büyüklükleri kadar. Şunu demek istiyorum. Eğer istenseydi hiçbir şekilde bu pistel kırılmadan şu büyük park yerine tam dört tane dört tane bugün bunun gibi hastane yapılabilirdi. Ben söyleyecek söz bulamıyorum. Rica ederim. Evet. Söyleyecek söz bulamıyorum. Yani, yani söyleyecek söz bulamıyorum. Burada yani söylemek istemiyorum. Ee, yani. Aslında o görsel çok ilginç çünkü şeyi görüyorsunuz yani gerçekten orada yer vardı ee, ve dedi gö dediğiniz gibi yani dört hastanelik yer boş dururken evet istlerin özellikle kırılıyor olması e, yani çok enteresan neredeyse evet. insan iyi niyeti sorguluyor burada sevgili Sibel Hanım heyecanlanıyorum ben heyecanlı bir tayarcıyım şimdi bakın bu pisler kırıldı ya. Benim kalbime hançer sapladılar. Hançer. Daha ne diyeyim? Yalnız benim derken dikkat edin. Ben kendimi söylüyorum ama bütün havacıların kalbine şu kırılan şu kırılan pisler aynen birer hançer gibi saplanmıştır. Bitti. Ne diyeyim? Yazıklar olsun diyor. Yani ben de şu anda söyleyecek söz bulamıyorum. Ee... Sadece şunu söyleyeyim. Dünyada bir hava alanının pisleri kırılarak ve diğer pisti de üstelik de faal. Dünyada tek bir yer var mıdır? Tek dünyanın bir ülkesinde tek bir havalimanında Üzerine hastane yapılan tek bir yer var mıdır? Varsa bu olan bana söylesin. Söyleyemez çünkü yoktur. Böyle bir şey yok. İlk defa bizde olmuştur. Yazıklar olsun. Peki şunu sorayım, ee, hani hava alanı olup kullanılmayan korunan e, boş duran hava alanı var mı? Aman ne kadar güzel. Ya ben size şimdi şöyle söyleyeyim. Çok o, bir, ilk önce göstermişti ya dünyanın ilk 10 on havalimanını. Hı. Onları bir taraf. Onların hepsi e, ya e, uçuşlar devam etmektedir. E, Amsterdam'daki diğer gibi e, ülkelerdeki gibi Londra'daki gibi. E, ya da müze olarak kullanılmaktadır. Müze, havacılık, terminaller şeyler kullanılmaktadır. E, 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 kullanılmaktadır. Ben size şimdi şöyle e, e, aklımda kalan. Şimdi mesela ben bunu hava yolları pilot, kaptan pilot arkadaşımdan öğrendim bu konuları konuşurken. Dedi ki ya mesela de, Almanlar dediler, Berlin'de dediler, Tempelhof, Tempelhof mu? Bir, bir, meydan var. Pardon bu, sözüncü kesiyorum. Ee, o görseli rica edeceğim Berlin Havaalanı'nı. Ha <Sessizlik> ha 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 evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi bakın, bu Berlin Tempelhof Havalimanı. 1923'te kurulmuş. Tabii Berlin o zaman kim bilir bir küçük bir kasabaydı. Büyüyünce şehir Tempelhof şehrin içerisinde kalmış. Ve Tempelhof tabii ihtiyacı karşılamadığı için Berlin'in doğusunda, kuzeyinde iki havalimanı yapıldı. Onları kullanıyorlar. Peki bu havalimanı alımına? 12 yıldır hizmet dışı kalmış, pistir. Aynen öyle muhafaza ediliyor. Şimdi bakın, e, bu cümle önemli. Hava alanları bir ülkenin stratejik değerleridir. Hava alanları bir ülkenin stratejik değerleridir ve mutlaka muhafaza edilmelidir. Bir, iki... Bir alanı elden çıktığı zaman onu geriye getirmek çok çok zordur. Öyle olmasına rağmen bakın Almanlar Almanlar onu uyguluyorlar. Hava limanını, hava alanını stratejik değer olarak kabul ediyor ve onu muhafaza ediyor. Daha örnekleri var. Ko Komşumuzdan misal verelim. Yunanistan'dan misal verelim isterseniz. Bu Atina'nın görselini ben... rica edeceğim. Şimdi bakın e, varsa gö e, görseli hangisini koyduk buraya? Ha yaşa. Şimdi bak. Atina, Elenikon Havalimanı. Bu e, biraz e, bunun kuzey e, kuzey batısında Pire Limanı var. Bunun kuzeyinde de Atina Havalimanı. Şimdi bu 1938 yılında kurulmuş ve e, aynı Berlin e, Tempelhof'da olduğu gibi Atina'nın ve Pire'nin ihtiyaçlarını karşılamadığı için unutmuşlar. Yeni bir Eleftheros Denizelos havalimanı yapmışlar Atina'nın doğusunda. Şimdi bakın, bu havalimanı 19 yıl evvel hizmete kapatılmış. E neden acaba aynen duruyor? Komşumuzun... İleride dur bu hastanenin yapıldığı yerdeki pistlerin tekrar tamir edilebileceğini düşünüyor musunuz? Çok güzel bir soru sordunuz. Ben yani diğerlerini diğer çok kötümser arkadaşlarımız var. Onlara bir tenzih ediyorum. Ne diyorlar? Bu iş oldu bitti. Pisler kırıldı. Atatürk Havalimanı elden çıktı. Orası işte hastanelerin yapıldığı, turizminin şey yapıldığı. Ben şu, inanır mısınız? İnanır mısınız? Ben şunu, şu kalbimden inanıyorum. Zamanı gelecek. Bu yapılan büyük kötülük ve hata düzeltilecek. İnşallah diyelim. Çok ben teşekkür, teşekkür ederim. ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Tekrar görüşmek üzere. Bu programa katıldığım için inanın ki çok mutlu oldum. Dertlendim, dertlerimi anlattım. Eğer faydalı olabilirsinizsem ne mutlu var. Çok teşekkürler. Haftaya ben tekrar teşekkürler. bir Şehir Hepimizin programında görüşmek üzere. Ben, ben İyi teşekkür günler. ederim. İyi günler. Sağ olun.